Çok mutluyuz çünkü ilçemizin yüksek bölgelerine mevsimin ilk karı düştü. Kar berekettir. Doğanın, tabiatın suya da ihtiyacı var. O yüzden mutluyuz. Biz de bu güzel manzarayı görebilmek için buraya kadar geldik ve doya doya izliyoruz.
Çocuklar gibiyiz. Yılın ilk karını duyduktan sonra Dumanlı'nın üst bölgesine geldik. Birçok Düziçili vatandaş da şu an bu heyecanı yaşamak için burada. Bazı bölgelerinde buzlanma var. Ama şu an hem eğlenebileceğimiz hem de güzel manzaraya sahip olan bir bölgedeyiz. Mutluyuz kardan dolayı.